Her yolculuk bir ufukla başlar. O ufuk, daha öteye bakmaya cesaret edenler için yeni bir yola dönüşür. Aydınlık, ferah ve imkanlarla dolu. Dünyada bu kadar çok zorluk varken sizi kabul eden, enerjinizi sadece zorlukları aşmaya değil, ileriye doğru yürümeye yönlendiren bir yer bulmak çok değerlidir. Alanya Üniversitesi. Burada eğitim hayallerin önündeki bir engel değil, yaşamınızın doğal bir parçası olur. Daha ilk günden herkesin kendi renklerini, hikayesini ve kültürünü getirdiği uluslararası bir topluluğun parçası olursunuz. Alanya Üniversitesi'nde eğitim sınırları aşan bir seçimdir. Burada sadece dersler öğrenilmez. Burada dünyayla ve kendinizle uyum içinde yaşamayı öğrenirsiniz. Avrupa standartlarında eğitim ve diploma. Deniz kıyısında bir yaşam ve her yeni gün ilham. Kendi yolculuğuna yeni başlayanlar için lisans programları, yeni bir meslek ve yeni fırsatlar arayanlar için iki yıllık programlar, bilgisini derinleştirmek ve ufkunu genişletmek isteyenler için yüksek lisans programları. Temiz hava, doğanın güzelliği ve sınır tanımayan dostluklar. Alanya Üniversitesi. Burada başlamak kolay. Burada yaşamak huzurlu. Burada hayalleriniz yeni ufuklara dönüşür.